Evet dostlar, neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Efsane bir deneme bonusundayız. Neredeyiz? Tam tamına beş yüz free spin artı elli free betlik bir deneme bonusundayız. Yani bir değil, size iki tane deneme bonusu sunuyorum. Nerede mi? Kesinlikle rekabette. Siz de rekabete sadece hem de sadece üye olarak tam tamına beş yüz free spin ve aynı zamanda elli free betlikte avantajdan yararlanabilirsiniz. Bu deneme bonusunun en önemli özelliği ne? Yazdığı gibi yatırım şartı yok dostlar. Bonus canavarı mısınız? Yapıştırın koçum. Valla kendine güvenen girsin alsın beş yüz T L'sini. Ona göre dostlar, hepinizi seviyorum. Yeni deneme bonusu arıyorsanız kanalıma abone olun ve arkanıza hiçbir şekilde bakmayın. Çünkü bu kanalda her zaman yeni bahis sitesi ve yeni deneme bonusu var. Bu da ne demek? Deneme bonusu arayan arkadaşlarımız için deneme bonusu veren bahis siteleri içerisinde bir numara demek.